Evet, şu anda Sayın Nimet Özdemir, İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayı halkla selamlaşıyor. Dudullu metro bölgesinde, metro çıkışında. Evet, lokma dağıtımında. Evet, Sayın İlçe Başkanımız Yüksel Karaçam Beyefendi de buradalar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet, burada depremzedeler için bir lokma dağıtımı var. Nimet Hanım teşrif ettiler. Neler söyleyeceksiniz?
Allah kabul etsin. Bunu tabii biz zaman zaman yapıyoruz. Özellikle her cuma günü. Bu seçim bizim kampanyamız da bu. Biz depremi unutmadık. Böyle de pankartımızı görüyorsunuz. Bir müzikli yayını zaten yasakladık. İlçe olarak da bizim derdimiz unutulmamasını istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah kabul etsin. Teşekkür ediyoruz.
Birinci sıradan milletvekili adayıyım. Ümraniye'nin kızıyım. Ümraniye'de oturuyorum ve Ümraniye'de çalışıyorum. Bu lokmamızı da depremde kaybettiğimiz vatandaşların ruhuna da hediye olarak dağıtıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun buraya geldiğiniz için. Bizler lokma dağıtmayı kendimize uygun gördük. Çünkü bu seçim boyunca bu felakette, depremde kaybettiklerimiz için hiç müzik açmadık, hiç sesli yayın yapmadık. Ama lokmamızı dağıttık. Allah ruhlarını şad etsin, yattıkları yer nur olsun.
Var ol başkanım.
Ha, bu arada ben de açacağım.
Evet.
Türk kadını beşik de sallar, Türkiye'yi de sallar. Hanımları alkışlıyorum.
Evet, İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Nimet Özdemir şu anda lokma dağıtımını kendisi gerçekleştiriyor. Lokasyonumuz Dudullu Meydanı metro çıkışında.
Afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Afiyet şifa olsun. Al bebeğim, elin boş kalmasın yavrum. Al bakalım, afiyet şifa olsun. Amin abim, Allah razı olsun. Abim buyur. Hakkınızı helal edin, olur mu? Trafik vardı, özür diliyorum. Sağ olun. Allah'ım. Hemen abim. Abim.
İstediğin kadar veririz abisi. Hemen. Bir tane daha varsa ben de doldururum bir yandan.
Başkanım, bir tane var o yüzden.
Tamam. Hemen. Ölmüşlerimizin ruhunda bulunsun, ağzında bulunsun. Depremde kaybı olan arkadaşlarımız var mı burada?
Bizim var başkanım.
Aa, öyle mi?
Abla iki tane daha verebilir misin?
İstediğin kadar veririz abisi.
İki tane daha versen.
Hemen, hemen.
Yok, arkadaşlara götür.
Hemen, hemen. Eve de götürsün, niye götürmesin? Al güzeller güzelim. Hemen, hemen amcacığım. Afiyet şifa olsun. Al güzel kızım. Amin. Depremde kayıplarımız başta olmak üzere değil o. Yeter ki kavgasız, dövüşsüz, adaletli bir seçim olsun. Halkın her oyu başımızın tacıdır bizim. Kime verdiğinin önemi yok. Kimsenin oyuna tapu koymuyoruz biz. Afiyet olsun canım. Oyu size vereceğim diyor.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Amin. Tabii ki istediğin kadar alabiliyorsun abim. Tabii ki.
Aslında alsak Nimet Hanım. Şöyle vereyim.
Kızarmış istiyor burası. Şu kızarmıştan verelim bura.
Kıtır kıtır olanlardan da isteyen olduğu için öyle
Evet, ben de kıtır. Sağ ol vekilim, Allah kabul eder. Oyumu sana vereceğim. Sağ ol vekilim, bana yeter.
Güzelmiş arkadaşlar, alın bence. Oy namustur. Kime oy verirseniz o verin. Başımızın tacısınız. Ama kime verirseniz verin o sandıklara çok iyi bakacağız.